Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, anlatıldığına göre Hazreti Selman radıyallahu anh bir seferde Allah Resulü'nün güzide ashabından ikisi, bir rivayette Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ile beraberdi. Hazreti Selman onlarla beraber hareket eder, onlara yardım eder ve onların yemeklerinden yerdi. Bir gün insanlar yürüdüğünde Hazreti Selman radıyallahu anh uyuyakalmış ve olduğu yerde kalmıştı. Arkadaşları onu arayıp bulamayınca çadırlarını kendileri kurdular ve oturdular. Ve daha sonra arkasından Selman veya şu köle dediler. Kurulmuş çadıra hazır yemeğe gelmekten başka bir şey yapmaz dediler. Daha sonra Hazreti Selman geldi ve iki arkadaşı onu Allah Resulüne katık istemek üzere gönderdiler. Hazreti Selman radıyallahu anh elindeki bir kapla Allah Resulü'nün yanına geldi ve arkadaşlarının ondan katık istediklerini ifade etti. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam da arkadaşların katığı ne yapacaklar? Onlar az önce katıklarını yediler buyurdular. Bunun üzerine Hazreti Selman arkadaşlarının yanına giderek olanları anlattı. Onlar da hep beraber Allah Resulü'nün yanına geldiler. Ey Allah'ın Resulü, seni hak ile gönderene yemin olsun ki bizler konakladığımızdan beri hiçbir şey yemedik. Bunun üzerine, bunun üzerine Allah Resulü siz Selman'ı katık olarak yediniz buyurdular. Ve gıybetin zararlarından her zaman bahsederken anlattığımız Hucurat suresinin ve la yagtab ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh vettekullah innallaha tevvabur rahim. Yani gıybet yapmaktan sakının. Çünkü siz gıybet yapmakla bir Müslüman kardeşinizin ölü etini yemiş oluyorsunuz. Bundan tiksindiniz değil mi? Allah'tan sakının. Şüphesiz ki Allah tövbeleri çokça kabul eden, çokça merhamet edendir ayeti kerimeleri indi. Değerli kardeşlerim, arkadan çekiştirme, arkadan konuşma, kovuculuk anlamlarına gelen gıybet, İslam dininde yerilen, Müslüman tarafından yapılması istenmeyen davranışlardandır. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir gün ashabına etedrûne mel gıybe, gıybetin ne olduğunu biliyor musunuz dediler.
Oradaki ashab her zaman olduğu gibi Allahu ve Resuluhu e'lemu, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bunun üzerine Allah Resulü zikruke ehake bima yekrahu, Müslüman kardeşini duyduğu zaman hoşlanmayacağı şekilde anman gıybettir cevabını verdiler. Aziz kardeşlerim, bazen gıybet hususunda arkadaşımızı veya çevremizdeki bir kimseyi uyardığımızda bize şu cevabı verdiklerini görürsünüz. Benim yaptığım gıybet değil, zaten ben olanı anlatıyorum. Bu hususta da Allah Resulü aleyhissalatü vesselam gıybet yapan bir kimseyi uyardığında, gıybet yapan bir kimse, ey Allah'ın Resulü ben olanı söylüyorum, olanı söylemem de mi gıybettir deyince Allah Resulü de evet, olanı söylemen zaten gıybettir. Eğer olmayanı söylediğinde ona apaçık bir iftirada bulunmuşsun demektir cevabını veriyor. Aziz kardeşlerim, gıybetin tanımı ve çevresini çizdiğimiz bu videodan sonra gıybetin sonuçları ve zararları konulu videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.